Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün gözü kapalı en iyi çizen kazanır yarışması. Yani bunu ben e, tek başıma oynayacağım. Yani yanımda hiç kimse yok. Yani iki kişilik bir oyun olmayacak. Sadece ben çizeceğim. Gözümü bu bezle kapatıp en güzel şekilde çizmeye başlayacağım. Hadi gelin başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk nesnemiz çöp adam. Çünkü arkadaşlar daha ilk çizimimiz olduğu için bize de bir alıştırma olsun. Bana da bir daha doğrusu. O yüzden ilk önce nesnesiz başlayacağım. Yani çöp adam çizeceğim. Hemen gözlerimi kapatıyorum. Şimdi nerede bunu? Kağıt değil mi? Tamam. İlk nesnemiz neydi? Çöp adamdı. Tamam. Saç yapmaya gerek yok bence. Tamam. Oo, küçücük olmuş ama güzel olmuş arkadaşlar. Bakın. Yani ama kollar taşmış. Baksanıza. Bakın şöyle gitmiş. Aynen böyle gitmiş. Şey benim şey kafa taşmış. Sonra yani kol kafaya girmiş. Kötü olmuş ya. Bu yüzden de ben buna on üzerinden sekiz veriyorum arkadaşlar. Bakın on üzerinden sekiz. Tamam. Hadi gelin bir sonraki çizimimize başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki çizimimiz bir fare. Bilgisayar faresi, mouse yani. Bunu böyle çizmeyeceğiz ya da böyle çizmeyeceğiz. Böyle çizeceğiz arkadaşlar. Çizmeye başlayalım. Şimdi ben biraz inceleyeyim. Böyle. Zor ya. Hadi çizelim.
Kağıt aynen. Tamam. Şimdi bakalım. Bu ne? Bunun hiç mouse'a benzer yanı var mı arkadaşlar? Baksanıza. Şu çıkıntılarını yapmaya çalıştım. Görüyor musunuz? Şurada bakın. Tırtıklarını yapmaya çalıştım ama çok kötü olmuş. Ben buna şimdi ne vereyim arkadaşlar? Ben bunda buna şey on üzerinden üç verdim. Hiç şunla şunun benzer bir yanı var mı arkadaşlar? Bir bakın ya. Kötü olmuş. Neyse. Arkadaşlar, haydi gelin bir sonraki çizimimize başlayalım. Evet arkadaşlar, sıradaki çizimimiz oyuncak bir alışveriş sepeti. Bakın. Oyuncak bir alışveriş sepeti. Siz biraz bakın isterseniz. Şimdi ben kendime çevireyim ve biraz inceleyeyim. Hmm. Dur. Tamam. Tamam. Hadi ben gözlerimi bağlayayım. Tamam.
Oldu. Çizdim. Evet. İdare eder. Bakın benim tekerlekler içe kaymış. Şu gitmiş falan. O yüzden ben buna on üzerinden bir veriyorum. on üzerinden bir yani arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Bir sonraki çizimimize haydi gelin başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu son çizimimiz ve son çizimimiz ise bir Jumbo keçili kalem stili yazıyor. on iki adet var ve ilk görüşte bir altı tane var yani. Şimdiki iki tanesinin tamam görünüyor. dört tanesinin ucu ve arkası görünüyor. Zor ya. Kolay değil yani. Hadi bakalım. Studio, tamam. Studio yazısı sadece şey. Tamam, bu da kağıt. Hadi bakalım çizelim. Ay, çok zor arkadaşlar. Şu anda ben e, çiziyor gibi duruyorum ama yani çok zor arkadaşlar. Şuraya bir tane çizelim. Öbürlerinden de zor gerçekten. Şaka değil. Zor yani.
Şimdi çizdim. Açıyorum. Bu ne ya? Büyük çizeyim dedim, mini minnacık olmuş. Bu nedir? Yazılar kaymış, her şey kay kaymış. O yüzden ben buna maalesef ki on üzerinden sıfır verdim arkadaşlar. Arkadaşlar çizimlerimiz bitti. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız aşağıdan abone ol tuşuna basmayı ve zili de açmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer zili açarsanız videolarımız ilk önce size bildirim gelir ve ilk önce siz izlersiniz. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bay bay arkadaşlarım.